Evet, şimdi balon patlatmaca oynayabiliriz Deniz Ali. Aha.
Patlatayım mı?
Patlat bakayım. Patlat. <laughs> Patladı mı?
Evet.
Süper. Patlat bakayım hadi. Ama ileri at. Patlamadı. At böyle yere, hızlı at. Aa, niye patlamadı o? Tamam bırak, diğerine geç. Diğerine geç. <laughs> Tamam, diğerine geç. Vay.
Niye patladı?
Patlat. <laughs> Vay.
Hadi bana.
Su mu geldi? Tamam, yıkarız, sıkıntı yok. İleri at, ileri, ileri at, ileri at, ileri at.
Aa.
Şuraya at, şuraya. <laughs> Tamam alırız da, tamam gel. İleri at, ileri at. <laughs> Tamam, oraya atma. At şuraya. Bunlar ne olmuş böyle ya? Tamam gel. <laughs> Evet, alın havaya at. <laughs> Elinde parçalandı. Bak şu köşede bir tane var, bak. Bak şuraya şuraya. Tamam şuraya şuraya. Al şuradan bir tane de. Onu da al. Dur bekle. Al bakayım. At havaya. Al. Hoppa! Patlamadı mı?
Evet.
Ah! Patlattın.
Evet.
Gel elimizi yıkayalım gel. Elimizi yıkayalım gel.